Tokyo'dan merhaba. Bundan önceki çekimi 1 Mart'ta yapmıştım. Bugün 4 Mart. Biraz yağmurlu bir gün. Birazdan da yağmur yağacak gibi. Bilmiyorum devam edebilecek miyim? Çekimin devamını getirebilecek miyim? İşte 3-4 günde ne kadar değişti onu gösterebilmek için geldik. Görüyorsunuz. Bu bizim aşılama yaptığımız yer. Ve şurada bizim geçen haftaki mantarımız duruyor. Hemen diğer tarafında da şu anda görünmüyor ama şey var. Diğer bir mantar var. Evet, şu anda iki tane de yeni pin gördüm. Geçen görmediğim, fark etmediğim. Şu anda burada altta, yaprak altında birçok pin olması lazım. Yaklaşık olarak 1,5 metre, 2 metre bir alana yayılmış durumda. Önceki mantar ilk çekimi yaptığımız 26 Şubat'taki artık böyle yiyilecek boya geldi. Baya güzel görünüyor. Çok güzel bir görüntüsü var. Birazdan ona da bakacağız. Önce mantarımız ne kadar büyüdü ona bakalım. Sonra yeni pinlere bakalım. Çünkü daha önceki çekimleri izleyen arkadaşlar ilk yıldan beri, yani 2018'den beri izleyen arkadaşlar var, takip eden arkadaşlar varsa biliyorlardır. Buralar açık alanlar. Hayvanlar girebiliyor ve parçalayabiliyorlar. Çekim böyle devam edemiyor. Yapabildiğimiz kadar çekimi bu şekilde devam ettiriyoruz, sürdürüyoruz. Bakalım mantarımız ne kadar büyümüş. Şu yaprağı alalım önünden. Evet. Şu şekilde görebiliyorsunuz. Önceki videoyla karşılaştırırsanız yaklaşık bir santim falan büyüme var bunda. Ondan sonra diğer pinimiz nerede? Eğri çıkanı görebiliyoruz şurada. Önce ona bakalım isterseniz. Şöyle. Bu yapraklardan dolayı kafayı aşağıya doğru bükmüş. O şekilde çıkıyordu. Ayrıca şuradan görebiliyor muyuz? Hayır, göremiyoruz. Biraz zoom out yapayım. Şimdi bu mantar kamuflajını çok iyi yapıyor. Şuradaki meyveyi görebiliyor muyuz? Göremiyoruz. Şöyle elimle de çekeyim daha rahat olsun. Şurada gördüğünüz gibi uğraşırken diğerini kırdık. Şuradaki meyveyi görebiliyorsunuz. Şunu madem kırıldı yanına bırakalım. Şöyle ikisi yan yana. Evet, mantar bu gördüğünüz meyveyi taklit ediyor. Ona benzemeye çalışıyor yavruyken. Gördüğünüz gibi birbirlerine çok iyi benziyorlar. Şunu madem kırdık alalım elimize. Oradan kontrol edebiliriz. Bunu da ölçelim.
Bu da 3,5-4 santim arası bir şey. Evet, yine kapatalım üzerini. Bir şeyleri parçalamadan gördüğünüz gibi buralarda hareket etmek zor. Diğerini de kırdık. <laughs> Bugün çok kötü bir gün. İkisini de parçaladık. Gördüğünüz gibi iki mantarı da ikisini de kırdık. Şöyle. Bunları başka alanlara transferde kullanacağız. Bunlar hala spor yenilebilecek bir durumda değiller ama spor yaymaya devam ediyorlar. Neyse artık burayı kapatıyoruz. Bu kırılmaların sebebi şu, görebiliyor muyuz bu sefer de? Şu kökler, elimizi attığımız zaman kökler çarpıp kırıyor. Tabii bunu işte yürüdüğümüz zaman da aynı durum oluyor. Şöyle başka var mı diye bakalım. Etrafta başka görünmüyor. Tek mantara kaldık. <laughs> Bize şu anda yakın olan, yani aşılamaya yakın olan bir bu kaldı. İnşallah büyüyene kadar bir sorun olmaz. Çekimi onunla tamamlarız. Şimdi size şeyi göstereyim. Burada biraz daha ileride bir tane daha var. Onu daha önce gördük mü hatırlamıyorum. Evet. Şurada bir tane daha var. Görüyorsunuz. Ondan sonra bunun da uzaklığı aşılamaya ne kadar? Burada yaklaşık 90 santimetre. Ondan sonra şurada bir tane daha var. Daha fazla kırmıyorum. Bu da 140 santimetre falan uzaklıkta bir tane daha var. Ona da bakalım. Evet, burada yaprak arasında görüyor musunuz? Şöyle. Evet, gördüğünüz zannedersem. Burada bir tane daha var. Ondan sonra tabii ki aşağıda dikkat ederek daha önce çektiğimiz büyük mantarlarımız var. Evet, bu ve arkadaşı yan yana görüyorsunuz. Bu ilk 26 Şubat'ta çektiğimiz mantarlar. Uzak olduğu için bir zarar görmüyorlar bizden. <laughs> Kırılma şansları yok. Yani şu an için kırılanları da sayarsak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Öbür tarafta bir tane daha var, 8. Aha, bir tane daha gördüm. 9. Hatta onu da hemen göstereyim. Yeni bir tane daha fark ettim.
İşte o da şurada bir tane daha var. Yaklaşık 10-15 pin şu anda 4 Mart itibariyle var. Bunu da daha önce 26 Şubat'ta tespit etmiştik. Şurada yaprağın hemen ardında bir tane daha var. Çekimimizi şurada aşılama noktasında devam ettirelim. Ben daha fazla etrafa zarar vermeyeyim. Evet, şimdilik burası bu kadar. 4 Mart itibariyle değişim bu kadardı. Bu yıl bu şekilde devam ederse zannedersem buradan çok güzel verim alacağız. Bir sonraki yıl asıl verimi almayı planlıyoruz. Bir sonraki yıl burada çok güzel mantar alacağız. Bu görüntüye göre hem erken veriyor hem de bayağı hızlı gelişiyor. Yani gelişme ortamı çok güzel. Uygun bir ortam seçmişiz. Şu an için çok güzel, çok verimli bir alana benziyor. Öyle bir alan olarak görünüyor. Bakalım ileride ne göreceğiz, nasıl olacak. Diğer aşılama bölgelerine geçeceğim birazdan. Bakalım oralarda bir verim var mı, bir çıkış var mı? Onlara bakacağız. Gidip onlara da bakacağım. Onlara gitmedim henüz. Çünkü yağmur vardı. Önce buradaki çekimi yapmak istedim. Bu çekimin sonuna eğer varsa ekleyeceğim. Evet, merhaba. Bu da alan 2. İkinci alanımızda da sonuç aldık. Bu ikinci bölge aşılama yaptığımız, yine bunu da metreyle ölçelim. Bu da yine bir 5 santim falan boyunda, 4-5 santim boyuna ulaşmış. Sadece bu değil, daha büyükleri var burada birkaç tane. 1, 2, 2 tane büyük var, bir tane küçük var şu anda görebildiğim. Bir de bu var, 4 tane toplam. Şu anda burada bu bölgede tespit edildi. Ha, şu anda bir tane daha tespit ettim. 5 tane. Şu an için bu bölgede 5 tane mantar var. Evet, bir tane daha gördüm. 6 tane mi oldu? Çekimimize devam edelim. Biraz inceleyelim. Bunlar uzak bölgelerde de var. Burası baya bir gelişmiş durumda. Nasıl yapalım? Tripod'dan ayıracağım makineyi, kamerayı. Biraz elle çekim yapalım. Yoksa bu biraz zor olacak. Fazla da alanda dolaşmak istemiyorum. Yine kırıp dökmeyelim ortalığı. Evet, şurada bir tane var. Gördüğünüz gibi bu bir tane. Şimdi sabitleyelim bunu. Bunun hemen üst tarafında Vah, buralar çok, bu çok güzel yayılmış. Buradaki yayılım diğer bölgedekine göre daha güzel. Daha güzel bir şekilde ortamda iyi herhalde. Daha iyi açmış. Şu anda bulunduğum, kameranın bulunduğu bir yaklaşık 50 santimlik bir alanda 5-6 tane mantar var. Görebiliyorum. Şimdi hep beraber onları görelim. Şimdi biraz yukarı çıktığımızda bundan şurada burada bir tane daha var. Şimdi onun hemen solunda gördüğünüz gibi bir tane daha var. Evet, fokusu ayarladık. 3 tane gösterdik. Hemen şöyle gidiyoruz. Şurada bir tane daha var. Netleyelim. Diğer tarafa doğru dönüyoruz. Geldik mi? Tam önümüzde olması lazım. Görebiliyor musunuz? Hatta şöyle bir yarışma yapabiliriz. <laughs> Ödül ne vereceğiz bilmiyorum da. Mantarı çekip fotoğrafı, o fotoğrafta mantarı bulan arkadaşa bir ödül verebiliriz. Böyle de ilginç bir oyun oynayabiliriz aramızda. Yani mantarımız burada. Gördüğünüz gibi burada da bir tane daha var. Evet, kaç tane oldu? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane. Yaklaşık bir 50 santimlik, 50 santim bile yok zannedersem 40 santimlik bir alan. 5 tane mantar şu anda dizilmiş durumda. Ben daha ileriye gitmek istemiyorum çünkü burada bunları gördükten sonra durmak zorundayım. Ezmek istemiyorum yeni pinleri. Şöyle uzaktan da baktığım zaman büyük mantarlar var. Yaklaşık bu alan baya bir iş olmuş. Diğeri üst taraf sıcak olduğu için üste doğru gelmiyordu. Yani kameraya doğru dikkat ederseniz kameraya doğru yok. Hep kameranın gerisinde, yani metreyi tuttuğum diğer tarafa yayılmış durumda. Burada ise daire şeklinde yayılmış. Hem ileride hem geride var. Şimdi size onu da göstermek istiyorum. O yüzden metreyle şöyle bir ölçmeye çalışayım. Uzanabilecek miyiz oraya?
2 metreden fazla, 2,5 metreye yaklaşıyor. Şuradan kamerayı alayım. Şimdi bulunduğumuz nokta burası. Biraz zoom out yapayım. Evet, bulunduğumuz nokta burası. Buradan kamerayı şöyle elime yerleştireyim de bakayım. Şuradan şöyle görüyorsunuz. Şurası aşılama yaptığımız bölge. Ondan sonra bulunduğumuz bölge şu anda burası. Buradan yaklaşık 2 metre uzaklıkta. Ağaç burada. Ağaçtan aşağıya doğru iniyoruz. Evet, sonunda farkında ettim. Evet, gördüğünüz gibi burada bir tane var. Çevresine de bir bakayım, var mı başka? Başka yok. Burada bir tane var. Bu yaklaşık 2,5 metre uzaklıkta bulunduğumuz alana. Şimdi şöyle geriye doğru dikkatlice yürüyorum. Şurada. Onu nasıl bulacağız şimdi? Evet, buldum. Burada yine 2,5 metre bu geldiğim yön. Bir tane daha var. Gördüğünüz gibi. Evet, biraz daha yukarıya ilerledim. Burada görüyorsunuz bir tane daha var. Yaprağın hemen dibine sığınmış. Ondan sonra bir tane de, evet. Bir tane de burada var. Zannedersem sağa sola bakarsam baya bir mantar çıkacak buradan. Şu an için şey yapmıyorum. Bunların büyüklükleri baya var. Biraz da böyle yokuş, kamerayı sabitleyemiyorum. Baya bir büyüklükleri var. Biri bu. Diğeri de az önce çektiğim. Evet. Az önce çektiğimde bir tane bu. Evet, bu ikisi var şu an için. Buradaki görüntüye göre ben haftaya derken önümüzdeki pazar, yani 3-5 gün sonra burada topladığım mantarları artık yiyebileceğim. Çünkü burada bayağı bir mantar var ve büyümüşler. Artık bu sezonun ilk mantarını burada yiyeceğiz. Pazar günü ve buradaki görüntüye göre pazar günü ben buradan ilk mantarları toplayacağım. Burada yaklaşık zannedersem bu yıl bir 4-5 kilo mantar alma şansım olacak. Bayağı bir güzel, verimli geçiyor burası. Diğer alanlara bakmaya gidiyorum. Bu ikinci alanımızdı. İkinci alanımızda da ikinci aşılama yaptığımız alanda da yine mantar bulduk. Bu yıl için aşılama yaptığımız yeni alan iki tane bölge. İki alanda da verim aldık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.